Hava Kürenin Fısıltıları. Üniversitenin geniş kampüsünde iki genç zihin Elara ve Kael, gökyüzünün gizemlerine merak salmışlardı. Elara her zaman bir fırtınanın ardındaki bilimi merak eden, enerjik bir meteoroloji öğrencisiydi. Kael ise, sakin ve düşünceli bir coğrafya öğrencisi olarak, iklimin yeryüzü şekilleri üzerindeki uzun vadeli etkilerine hayrandı. Bir gün, kütüphanenin sessizliğinde eski bir kitabın sayfaları arasında kaybolmuşken, klimatoloji kelimesi gözlerine çarptı. Elara, "Baksana Kael," dedi heyecanla. "İklim bilimi, sadece hava durumundan çok daha fazlası. Uzun yıllar boyunca hava olaylarının ortalaması. Tıpkı bir insanın karakteri gibi, anlık ruh hallerinden farklı." Kael gülümsedi. "Ve bu karakteri şekillendiren de güneş, değil mi? Güneşten gelen enerji, sıcaklığı, o da diğer her şeyi kontrol ediyor." Birlikte iklim sisteminin temel elemanlarını gösteren bir şemayı incelemeye başladılar. "Bak," dedi Kael, parmağıyla şemayı işaret ederek. "Her şey birbiriyle bağlantılı. Güneşin enerjisi, okyanuslar, buzullar, rüzgarlar, hatta insan faaliyetleri bile bu devasa sistemin bir parçası." Elara, volkanik gazların ve partiküllerin atmosfere nasıl karıştığını gösteren bölüme dikkat çekti. "Doğanın kendi içinde ne kadar güçlü bir denge olduğunu görmek inanılmaz." Dersleri bittikten sonra kampüsün yeşil çimlerinde oturup konuşmaya devam ettiler. "Klimatoloji sadece bilimsel bir merak değil, aynı zamanda hayatımızın her alanını etkiliyor," dedi Elara. "Nerede yaşadığımızdan ne yediğimize, hatta giydiğimiz kıyafetlere kadar." Kael başını salladı. "Ve ekonomik faaliyetlerimizi, ulaşımımızı, turizmi, her şey iklimin kontrolü altında." Konuşmaları iklimin doğal çevre üzerindeki etkilerine kaydı. "Düşünsene," dedi Kael. "Dağların şekli, nehirlerin akışı, toprakların verimliliği, hepsi iklimin bir eseri." Elara ekledi. "Ve bitki örtüsü, hayvanların dağılımı, iklim, yeryüzünün her köşesine imzasını atıyor." Ertesi gün meteoroloji istasyonunu ziyaret ettiler. Rasat aletlerini incelerken, Elara hava durumu ile iklim arasındaki farkı bir kez daha vurguladı. "Hava durumu anlık bir fotoğraf gibidir Kael. Ama iklim o fotoğraflardan oluşan bir albüm." Kael, farklı zamanlarda yapılan ölçümlerin nasıl bir araya getirilerek iklim verilerinin oluşturulduğunu hayranlıkla izledi. Atmosferin katmanlarını öğrendiklerinde sanki başka bir dünyaya yolculuk yapıyor gibiydiler. "Troposfer," dedi Elara, "tüm iklim olaylarının yaşandığı yer. Su buharının tamamı burada." Kael, ve yükseldikçe sıcaklığın düşmesi. "Sanki gökyüzüne tırmandıkça dünyanın nefesinden uzaklaşıyoruz," diye düşündü.
Stratosfer ve ozon tabakasının önemini kavradıklarında, insanlığın gezegen üzerindeki etkisini daha derinden hissettiler. "Ozon tabakası, bizi güneşin zararlı ışınlarından koruyan bir kalkan gibi," dedi Kael endişeyle. "Ve biz bu kalkanı zayıflatıyoruz." Elara, "Ama aynı zamanda onu onarmak için de gücümüz var," diye karşılık verdi umutla. Sonunda, güneşten gelen enerjinin yeryüzüne nasıl ulaştığını ve atmosfer tarafından nasıl emildiğini gösteren bir diyagrama geldiler. "Güneş ışınlarının bir kısmı yansıyor, bir kısmı emiliyor," dedi Elara. "Bu denge, gezegenimizin yaşanabilir sıcaklıkta kalmasını sağlıyor." Kael, "Ve bu dengeyi bozduğumuzda iklim değişikliği dediğimiz şey ortaya çıkıyor," diye ekledi. O günden sonra Elara ve Kael, iklim ve atmosfer hakkındaki bilgilerini sadece ders kitaplarında bırakmadılar. Kampüste iklim farkındalığı yaratmak için bir kulüp kurdular, sunumlar yaptılar ve insanları gezegenimizi korumak için harekete geçmeye teşvik ettiler. Çünkü biliyorlardı ki, hava kürenin fısıltılarını dinlemek, sadece bir bilimsel merak değil, aynı zamanda geleceğimiz için bir sorumluluktu.